Notion diye bir uygulama varmış ve birileri gösterirken çok güzel gösteriyorlar ve ben de bunu kullanmalıyım diyoruz. Aslında ihtiyacım olan bir uygulama ve hadi ben de bunu kullanayım, ben de güzel bir şekilde hayatımı düzene koyayım diye bilgisayar başına oturuyoruz ama tam da şu oluyor. Merhaba arkadaşlar, Enes Dilli YouTube kanalı yeni bir kanalda ve yeni bir versiyonla tekrar karşınızda. Tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben planlama ve kariyer danışmanıyım. Üst başlıkta kaliteli yaşam uzmanıyım da diyebiliriz. Çeşitli mecralarda planlama, disiplin, zaman yönetimi, verimlilik ve üretkenlik gibi konuları anlatarak sizlerin hayatını daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. Burayı çok da uzatmak istemiyorum aslında. Daha fazla bilgi almak isterseniz kanalın açıklama kısmına bakabilirsiniz. O zaman videoya devam edelim. Videonun başında dediğim gibi Notion'la alakalı içeriklere bakıyorsunuz, bakıyorsunuz, bakıyorsunuz ve bir türlü uygulayamıyorsunuz. Çünkü çok karışık geliyor, komplike geliyor size. İşte bu videoda bu komplikeliği, bu karışıklığı ortadan kaldırıyoruz. Bu video ile beraber sıfırdan artık ekranla bakışmadan yeni bir sayfa oluşturabileceksiniz ve Notion'u kullanmaya başlayabileceksiniz. Ben sıfırdan yeni bir sayfa oluşturacağım zaman şunu yapıyorum. Benim bu sayfada ihtiyacım olan şey ne? Bak bunu düşünüyorum. O zaman ekranımıza geçelim ve sıfırdan bir sayfa açarak nelere ihtiyacımız olduğunu ve nasıl sayfalar, bloklar oluşturabileceğimizi gösterelim. Notion'a üye oldunuz ve solda şöyle sayfalar geliyor size. Bunları çok anlatmayacağım. Süreç içerisinde bilmiş olacaksınız zaten. Bilmeniz gereken tek şey şu. Şu sayfayı açarken şurada Create a New Page tuşuna basıyorum ve bana böyle bir sayfa açılıyor. Ne demiştim? Benim ihtiyacım olan şey ne? Bir isim. Burası ne diyelim? Dijital dünyam olsun burası benim. Buraya bir tane hızlı bir şekilde ikon ekliyorum. Ateş ikonunu ekledim. Bir tane cover ekliyorum. Add cover diyorum. Burada change over dediğimde buradaki görsellerden birisini seçebilirsiniz. Bilgisayardan yükleyebilirsiniz. Link ekleyebilirsiniz veya kendi içindeki bir fotoğraf arama sitesinden de arayabilirsiniz. Ben hemen var olan bir tanesini ekliyorum. Aklıma geldi. Uzay dedim. Güzel. Hemen bunu da ayarını yapıyorum. Yerine yapıyorum. Save diyorum ve kaydettim. İşim bitti. Bilmeniz gereken şey şu. Sağ üstteki üç noktaya tıkladığınızda sayfa ile alakalı ayarlar yapabiliyorsunuz. Burada bilmeniz gereken sadece şunlar var. İsterseniz fontu değiştirebilirsiniz. Yazıyı küçültebilirsiniz. Ben küçültmüyorum. Veya sayfayı genişletebilirsiniz. Bunu tavsiye ederim ki daha geniş bir yer kullanabilirsiniz. Şimdi isim, fotoğraf ve kapak fotoğrafını koymuş oldum. Benim ihtiyacım olan şey ne? Şimdi başlangıç aşamasında düşünüyorum. Sesli düşünüyorum bu arada. İlk olarak ben günlük ve haftalık planlarımı yapmak istiyorum, değil mi? Yani o zaman tüm haftanın tüm günlerini, yani pazartesinden pazara kadar görebileceğim bir sistem kurmalıyım. Tamam, bu birinci başlığım. İkinci başlığım kategorilere göre mesela okulla alakalı to do'larımı ayrı yazmak istiyorum. E, sporla alakalı, yemekle alakalı ya da başka işlerle alakalı görevlerimi ayrı yazmak istiyorum. Bunun için de bana blok şeklinde bir kart şeklinde, yani blok kart gibi, blok notlar gibi bir e, versiyon olsa iyi olabilir. Tamam, bu da ikincisi. Üç, ne lazım? Bir de takvim lazım. Yani ayımı ve yılımı görebileceğim, sayılarla görebileceğim bir takvim lazım. Tamam. Başlangıç için üç tane malzeme lazım. Başlıyorum. Şimdi şuradaki boşluğa tıkladığımızda diyor ki buraya bir şeyler yazabilirsin diyor. Yapay zeka için boşluk tuşuna basabilirsin diyor.
Veya komutlar için slash işaretine basabilirsin diyor. Şimdi bunların hiçbirini yapmaz, yapmasanız bile şu soldaki artı tuşuna bastığınızda komutlar listesi, yani slash'ın karşılığı geliyor. Burada bir sürü malzeme var dostlar. Bunları siz zamanla öğrenebilirsiniz. Ben de zamanla diğer videolarda anlatmış olurum. Şimdi ilk olarak düz bir şekilde sadece yazı anlamında günleri yazıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba. Tamam. Şimdi ben bunları komple seçiyorum ve bunları bir başlık haline getirmek istiyorum. Hepsini seçtim ve şuradaki altı noktaya tıkladım. Burada turn into yani dönüştür diyorum. Burada üç tane başlığımız var. Diyor ki bu büyük başlık diyor. H bir büyük başlık, H iki medium orta başlık, H üç de small. Ben H ikiyi seçmek istiyorum ve buraya bastım. Bakın bu şekilde geldi. Şimdi Notion'da bloklar sürükle bırak mantığıyla çalıştığı için şuradakileri yan yana getirmek istiyorum. Bakın salıdan tuttum. Salının solundaki şu altı noktayı tuttum ve kılavuz çizgim çıktı burada. Kılavuz çizgiyi takip ederek sağa doğru taşıyorum. Şu işaret çıkınca bırakıyorum. Aynısını çarşamba için yapıyorum. Bunu da bıraktım. Perşembeyi de yapıyorum. Bunu da bıraktım. Cuma'yı bakın kılavuz çizginin yukarısına yani pazartesinin altına taşımam lazım. Burada bırakırsam hepsinin altında sıralanmış olacak ve ben bunu istemiyorum. Yani eşit sıralansın istiyorum. Yani pazartesinin altına atıyorum. Cumartesiyi de salının altına atıyorum. Pazarı da çarşambanın altına atıyorum. Bakın hepsi eşit sıralarda oldu ki burada siz boyutunu yine değiştirebilirsiniz. Ben şöyle yapayım. Bunların altına ne lazım? To do lazım. Yani görevlerimi bitirdiğimde tik atacağım ve üstü çizilmiş olacak. Tamam. Bunun için ihtiyacım olan şey şu. Yine boşluğa tıklıyorum ve yine boşluk geldi. Bunu boş hale bile taşıyabiliyorsunuz. Ben bunu taşıdım. Pazartesinin altına sürükledim. Burada ya artıya tıklayıp ya da slash işaretini yani shift yediye bastığında slash işareti çıkar ve komut listesi çıkar. Bana to do lazım. To do'larım. Tamam. Salıya da aynısı lazım değil mi? Bunun altına enter dedim. Yine to do diyorum. To do. Şimdi hocam bunların hepsini tek tek yazmak mı gerekiyor? Yok, yazmak gerekmiyor. Ne kadar to do lazım bana? bir, iki, üç, dört, beş tane. Şimdi buraya tıkladığımda, to do'nun yanına tıkladığımda Command D MacBook kullanıyorsan, Windows kullanıyorsan Control D. Bizim duplicate yani kopyalama tuşumuz. Bastım, bastım, bastım veya normal her zaman olduğu gibi Control C, Control V yapabilirsiniz. Control C, Control V yaptım. Bunların hepsini yerine sürüklüyorum. Bakın sürükledim bıraktım. Sürükledim bıraktım. Sürükledim bıraktım. Sürükledim bıraktım. Bir tane daha lazımmış. Şuraya da yine Control D yapıyorum. Çoğalttım. Bunu da Cuma'nın altına bırakmış oldum. Bak hepsi eşit sıralarda. Hocam şunların ikisinin arasını ayırmak istiyorum. Tamam, ayırabilirsiniz. Pazartesinin yanına tıkladığımda şöyle fare işareti çıkıyor ya. Buna Enter dedim. Yani çizgi eklemem gerekiyor. Yine slash işaretine tıkladığımda aşağı geldiğimde divider yani blokları ayırma seçeneği çıkıyor. Tamam, bunu yazdım ve bunu yaptıktan sonra alta boş bir yer bırakıyor. Buna backspace dediğimde silebilirim. Hepsini yapıyorum. Kısa yolda şu üç tane çizgi.
üç tane kısa çizgi yaptıktan sonra da işi bitirebilirim. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? Estetik olarak renklendirebilirsiniz. Şuradaki altı noktaya bastıktan sonra color seçeneğine gelip bunları değiştirebilirsiniz. Ben green diyorum. Sonra hepsini farklı renklerde de yapabilirsiniz. Rastgele renkleri yapıyorum. Siz kendinize göre artık daha güzel bir şekilde düzenleyebilirsiniz. Bir de beyaz sayfada renkler çok belli olmuyor. O yüzden bunu e, karanlık sayfaya alacağım. Onun da kısa yolu şu. Ctrl Shift L ya da Command Shift L. Light'tan aklınıza gelsin. Yani ya aydınlık ya da dark moduna bu kısa yolda ulaşabilirsiniz. Bak bu şekilde daha güzel gözüktü. Tamam. Bunları yazdım ve bitti değil mi? To do'larımı hallettim. Yani ben tüm günlerimi bu şekilde yapabilirim. Hocam ben şuraya fotoğraf ekleyebilir miyim? Ekleyebilirsin. Hemen bir tane Pinterest'ten fotoğraf bulacağım. Hemen açmıştım zaten. Şöyle bir fotoğraf denk geldi. Bunu kopyala diyorum. Sonra buraya tıkladığımda yapıştır. Yani Command V ya da Ctrl V'ye tıkladığımda bu fotoğraf buraya yapışıyor. Tamam, bak yükleniyor da. Bunu şuradan tutup sürükleyip küçültebiliyorum. Sonra şu altı noktadan da tutup şu sağ tarafa sürükleyip bırakabiliyorum. Ve bunun biraz daha küçültüp ayarlarını yapabilirim. Şu şekilde bana yeterli olur diye düşünüyorum. Tamam. Heh. Buraya başka fotoğraf da koyabilirsiniz bu arada. Tamam. Bu, bu böyle yeterli oldu. Şimdi tekrar boşluğa tıklıyorum ve bana yine böyle bir sayfa açtı. Şimdi ben şu arayı, yani haftalık planla fotoğrafı vesaire ayırmak istiyorum. üç tane çizgiye bastığımda bak çizgim benim burayı komple ayırmış oldu. Ne lazımdı bana? Kategorilere göre kartlar lazımdı. Bunun için de kullanabileceğim en iyi şey, hemen artı tuşuna tıklıyorum ve araştırıyorum. Aşağı doğru iniyorum iniyorum. Görünümler var. Görünümlere tıklıyorum. Table olur mu? Bak ön izlemeleri de görüyorum. Olmaz. Board olmaz. Galeri. Ha bak galeri olabilir. Mantıklı. Bakayım listede yok. Takvim ekleyeceğiz zaten. Ha, galeriyi ekledim. Burası da benim iş listem. Bak buraya bir sürü şey çıktı. Ee, üç tane kart çıktı. Bunların ayarlarını yapabiliriz. Hemen şu galerinin hizasında sağ üstte bir tane üç çizgi var. Burada galeri kısmına gelip ayarları yapabiliriz. Burada diyebilirim ki page content, yani sayfanın içeriğini gör ya da sayfanın kapak fotoğrafını gör. Ben sayfanın içeriğini görmek istiyorum. Kapak fotoğraflık bir işim yok. Kartların boyutunu ayarlıyorum. Ben large yapmak istiyorum. Böyle komple büyük göreyim. Tamam. Okey. Şimdi sayfaları silip ben tekrar sıfırdan oluşturmak istiyorum. Bunları tuttum, sürükledim, backspace dedim, sildim. New page dediğimde bana bir sayfa açılıyor. Buraya diyorum ki burası okul olsun. Sonra buraya ne lazım? To do oluşturuyorum. To do. İşte ödevler vardı. Sonra kırtasiyeden şunlar alınacak. Test kitabı al. Yani okulla alakalı ıvır zıvırlar gibi aklınıza gelenleri yazabilirsiniz. Bak burada görebiliyorum zaten. Yeni sayfa oluşturuyorum. Burası da fitness olsun diyorum. Fitnessle alakalı yaptığın içerikler olabilir. Yani hareketler olabilir. Mesela squat var. Pilates var. Bunları da kendine göre yazabilirsin. Peki burada tarihler var. Tarihi bu ayarlayabilirsin. Yani oluşturulma tarihini ayarlayabilirsin. Özellik ekleyebilirsin daha doğrusu. Buraya add property, yani özellik ekle dediğimde farklı özellikler ekleyebiliyoruz. Bunları daha sonraki videolarda göstermiş olacağım dostlar. Ama burada farklı şeyler var. Mesela buraya durum ekleyebilirsiniz. Yani bu görevin durumu başlanmadı, şu an yapılıyor ya da bitti olarak ayarlayabilirsiniz. Bir tane de buraya ne diyelim? Kişisel gelişim işleri. Kişisel gelişim.
To do diyorum yine. Sadece to do değil, bak burada farklı listeler de var. Bunları da araştırabilirsiniz. Şu an sadece basit anlamda, basic anlamda ihtiyacınız olabilecek şeyleri söylüyorum. To do listesini yazdım. Ne dedim? Podcast dinle. Sonra Enes Dilli'nin videolarını izle. Videolarını izle. Bu ilk videomuz ama diğer videoları da izlemek için abone olabilirsiniz. Bunları da ayırıyorum. Bu da, burası da bitti. Burayı da kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Burayı da bırakıyorum. Yine üç tane çizgi yapıp bunu ayırıyorum. Ne lazımdı? Son olarak takvim. Shift yedi deyip slash'ı açıyorum. Aşağı doğru indiğimde calendar, yani takvim görünümünü ekliyorum. Takvimi ekledikten sonra da bunun ismini takvim diyebilirim. Ben burada tüm günlerimi, aylarımı görebiliyorum. Şu an Ekim ayındayım. Ekim'i görüyorum. Sonraki ay Kasım ayı, bunu görmüş olacağım. Today dediğimde bugüne geliyor. Bugün içinde görevlerimi buraya listeleyebilirim. Artı dedim. Dedim ki video çekimi. Bunun görevlerini, yani ben bu çekimi, bu görevi bitirdim demek istiyorsam bir tane özellik ekliyorum. Özellikle de checkbox'ı ekledim. İsmini yaptım. OK dedim. Bak bu görev bittikten sonra ben bunu OK dediğimde bu işim bitmiş oluyor. Bunu burada da görebilirim. Şu takvim ayarlarına geliyorum. Burada Property özellikler bölümüne gelip bunun gözünü açıyorum ki ben burada bunu görebileyim. Bak burada tik yapıp şurada tiki yapıp kaldırabilirim. İşim bitti. Bakın arkadaşlar, şu an ihtiyacımız olabilecek. Yani başta sesli düşündük. Sıfır bir sayfa vardı. Ne dedik? İlk önce bana haftalık bir takvim lazım. Sonra kategorilere göre bir iş lazım. Yani iş, okul, fitness, kişisel gelişim gibi. Bir de takvim lazım. Sonra siz bunu istediğiniz gibi düzeltebilirsiniz dostlar. Burada buraya fotoğraf ekleyebilirsiniz. Farklı görevler ekleyebilirsiniz. Mesela benim prime yılım gibi, benim yıllık takvimim gibi şöyle aylık to-do'lar ekleyebilirsiniz. Bunu buradan sürükleyip bırakabilirsiniz. Farklı görünümler ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında burada toggle listler açabilirsiniz. Farklı sayfalar açabilir. Rutin kartları oluşturabilirsiniz dostlar. Video buraya kadar dostlar. Umarım faydalı olmuştur. Sıfırdan başlayanlar için, yeni başlayanlar için aklınızı kaybetmeden çok rahat bir şekilde Notion sayfanızı oluşturabilirsiniz. Daha fazlası için Enes Dilli Akademi'de Notion Masterclass eğitimimiz çıkmak üzere. Hatta siz bu videoyu izlerken çıkmış bile olabilir. Aşağıdaki linkten kontrol edebilirsiniz. Şimdi bu eğitimde neler var? Notion'u sıfırdan başlıyorsunuz ve ileri düzeye kadar öğrenmiş oluyorsunuz. Ben size balık vermiyorum, balık tutmayı öğretiyorum. Yani ben bu oluşturduğum şablonu size verebilirim ki ben şablon da satıyorum Enes Dilli Akademi mağazasında. Ama istiyorum ki siz bunları sıfırdan oluşturmayı öğrenin ve bununla alakalı bir eğitim seti hazırladık. Hocam her yerde videolar var, niye buna para verip alalım? Evet, farklı yerlerde videolar var ama ben Notion'u yıllardır kullanıyorum ve bunun uzmanı oldum. Hatta önceki kanalda bir Notion eğitim serisi çıkardığımda ve YouTube aramalarında Notion yazdığınızda ilk sıralarda ben çıkıyorum. Dolayısıyla hani bir övmek için falan söylemiyorum ama artık Notion'u iyi kullandığımı ve Türkiye bazında üst sıralarda olduğumu düşünüyorum. Dolayısıyla bu eğitim seti size şunu katmış olacak. Hem bilen bir kişi, yani bu bilen kişi sadece Notion'u bilmiyor. Bu bilen kişi planlama ve kariyer danışmanı ve dolayısıyla her türlü insanın hangi durumuna göre, hangi mizacına göre, hangi plana ihtiyacı olduğunu biliyorum ve dolayısıyla bunu Notion'a aktarabiliyorum. Dolayısıyla bu eğitimde kategorilere göre, profillere göre planlamalar, şablonlar oluşturmayı da öğrenmiş olacaksınız.
Diğer bir avantajınız şu, benim şu an halihazırda satışta olan tüm şablonlarıma ulaşabileceksiniz ve o şablonların nasıl oluşturulduğunu sıfırdan öğrenmiş olacaksınız. Diğer bir avantajı şu, siz eğitimi aldıktan sonra, eğitime sahip olduktan sonra bir sayfa oluşturmaya çalışıyorsunuz. Notion'la alakalı bir sıkıntı yaşadınız. Benle direkt iletişim kurma hakkına sahip oluyorsunuz. E, ve birçok daha faydası var dostlar. Sıfırdan başlayıp benim anlatım tarzımla, benim öğretimle, hani her detayıyla beraber bu ileri düzey Masterclass Notion'unu öğrenmiş olacaksınız dostlar. E, link açıklamada var. Oraya bir bakabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlara yazın. E, ben de cevaplamaya çalışayım. Bu yeni kanal e, ve ilk video. Dolayısıyla e, bunu beğenebilirsiniz, e, abone olabilirsiniz ve yoruma da bir hayırlı olsun falan alırım açıkçası. İnşallah düzenli olarak da bu videolara devam etmek istiyoruz. Sadece Notion değil, e, verimlilik, planlama, zaman yönetimi, lifestyle, hayatımızı daha iyi hale nasıl getirebiliriz gibi konuları bu kanalda anlatmış olacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.